Mihalıççık'ın Karaçam köyü. Karaçam köyünün üzerindeki bir demir madeninin hemen üstündeyiz.
Evet.
Ağırlıklı olarak bozuk Karaçam meşe meşceresi. Meşelerimizde yine tüylü meşe var, saçlı meşe var ama saçlı meşe daha fazla bulunuyor.
Bu bulunduğumuz yerde.
Bonitet düşük görünüyor.
Bozuk. Bozuk. Karaçam.
Bozuk Karaçamlardan dolayı.
ÇK. BÇK burası, evet.
Ama güzel bir saha.
Güzel güzel. Aslında kendi haline bırakılsa
Evet, aşağıdaki fidanların gelişimleri oldukça iyi.
süper bir orman kurulur.
Ama devamlı bir baskı var anlaşılan.
Ama bu maden ocağı burayı tamamen yok edecek, öyle anlaşılıyor. Evet.
Juniperus oxycedrus var yine alan içerisinde.
Juniperus cedrus var. Bol bol saçlı meşe var.
Saçlı meşe çok fazla. Ama saçlı meşelerde fark eden bir şey boylu değiller. Yine tüylü meşe kadar baltalık düzeyinde bir şey var.
Ama işte o
Kapalılık yüksek, çok yüksek bir kapalılık var.
silvikültürel müdahale ve uzun süreli bakım olmayınca çok fazla.
Ama yine de şey yok yani. Tarlalarda da öyle.
Evet.
Saçlı meşe yok yani.
Evet.
Mesela bazı gittiğimiz sahalarda boylu saçlı meşeleri görebiliyoruz ama burada hani boylu.
Evet. Evet. Çok boylu görünmüyor çünkü gövdeler de çok ince. Bence daha fırsat bulamamış büyümeye, öyle görünüyor.
Tabii. Evet. Yine alan üzerinde yağlı meşeler, yağlı ardıç tek tük de olsa var.
Evet. Yağlı ardıçlar var.
Hatta bir tanesi neredeyse 40-50 kuturunda bir tarlanın ortasında yağlı ardıç var.
Evet. Evet, kalınlar da var arada.
Yağlı ardıçlar genelde orman içerisinde görmedik.
Evet.
Genelde tarla sınırlarında ve tarla içlerinde kalmışlar. Tabii ilk sahadaki sırf ardıç, yağlı ardıç sahası hariç tabii ki.
Evet. Evet. Buradan bu kadar. Bir fotoğraf alayım mı? Bir iki tane.
Alan iyi olur.
Şuradan bir fotoğraf alayım. Yine meşhur bizim, tam aradan görünüyor maden ocağı. Bu video çekerken fotoğraf da alabiliyorsun.
Çekime devam ediyor musun?
Devam ediyorum.
Yine karşı yamaçlarda burada 1500 metreye kadar yükseliyor bu dağ.
Evet.
1500 metreye kadar bozuk karaçam var. İçeride hatta C3 çağında karaçam meşcer haritalarında görünüyor.
Evet. Geçmişte Karaçam Ormanı olduğu kesin.